Fenerbahçe'nin rakipleri arkadaşlar. Diyeceğim de bu sağ ulan ben de diyorum ne oluyor? Son olarak tekrarlayalım da. Aston Villa evinde. Dinamo Kiev deplasman. Dinamo Kiev diyorum ya. Dinamo Zagreb. Ferenc, Ferencvaros Macar takımı, Macar şampiyonu bu sanırım. İyi bir takım, kötü bir takım değil. UEFA Avrupa Ligi'nin takımı diyelim seviye olarak. Evinde oynuyor. Zor maç yani, çok kolay bir maç değil. Victoria Pilsen deplasman olarak zor. Geçen senenin iyi takımlarından. Nice Fransa takımı. O da bayağı iyi oyunculara sahip. Her zaman işte evinde zor bir maç. Steaua Bükreş deplasman zor. Romanya'nın köklü kulübü. Stuttgart Almanya evinde. Deplasman olsa güzel olurdu bak. Şu Brann, Brann evinde Stuttgart deplasman olsa o da güzel olurdu. Brann deplasman tamam. Danimarka takımı çok böyle şey bir takım değildir ama abi o soğuk bölgeye gidiyorsun ya. Her zaman tehlikeli yani. Coğrafya tehlikeli. Birazdan Samsun'da da açalım ya. Saat üç gibi. üçte diye gösteriyor. U E F A, U E F A'nın şeyi dediğim gibi Flash T V'ye bağladı. Komedi ya. Avrupa usulü Flash T V'ye bağladı yani. Ulan birazdan uçup gideceğiz. Mourinho gitti. Sergen gitti. Şey pardon, Sergen geldi. Beşiktaş'a Sergen gelmiş bu, bu arada. Beşiktaş olan var mı içinizde? Yani Mourinho'ya çok sevindim ya. Mourinho sevindim diye de çok da umurumda değil ya. Ben Mourinho'yu zaten geldiği günden beri gıcık olduğum bir adamdı. Ya bir adam geliyorsa, bir teknik direktör, bakın bir teknik direktör geliyorsa işte hakemler, şu bu, rakip teknik direktör, bilmem ne, Türk futbolu, o bu. Ulan hıyar, bir kendine bak önce değil mi? Sen ne yapıyorsun? Hangi ya Mourinho olmana gerek yok abi Fenerbahçe'yi yönetmen için. Ya Fenerbahçe'ye sıradan bir teknik direktör girsen herhalde bu kadar olurdu yani. Ki emin ol İsmail Kartal daha iyi olurdu. En azından son haftaya götürürdü. İsmail Kartal'ın tek hatasını söyleyeyim geçen sene. En büyük hatası UEFA Konferans Ligi'nden vazgeçmesi. Yaptığı en büyük aptallık o.
Karabağ'ın rakiplerini vallahi Şampiyonlar Ligi'ni diyorsun değil mi? Bakmadım da. Birisi çok kötüydü ya. Kayrat'ınki falan çok kötü. Karabağ'ınkine bakmadım. Real Madrid'ler falan havada uçuyor. Ama şöyle güzel. Şimdi Real Madrid as şey Almatya'ya gelecek, maç yapacak mesela. Çok güzel bir şey. İnsanlar öyle bakıyor yani. Ben mesela şeyde olsam, örnek veriyorum. Antalya Spor olduğunu düşün. Şeyde Antalya'dayım ben şu anda. Oğlum bakalım da neyine, neyin bakalım mı? Tamam bakalım. Neyine bakacağız anlamadım. Ya tamam şey rakipler belli. Chat'e de yazdım zaten. Tamam senin için bakalım.